İçki içenin namazı. Sual. Bir arkadaşım geçen gün içki içmiş ve içki vücuttan 40 gün çıkmayacağı için 40 gün ibadetlerin kabul olmayacağını duymuş. Şimdi namaz kılmayı bıraktı. Bu durum doğru mu? Cevap. Namazı bırakmak çok büyük günah. İçki vücuttan 40 gün çıkmaz diye bir şey yok. Kur'an-ı Kerim'de sarhoşken kılmayın deniliyor. Okuduğunu anlarsa kılması lazım. Ayıkken kılması lazım. Derhal namaza başlasın. Ne günah işlenirse işlensin namaz terk edilmemelidir. İçki içenin namazı sahihtir. Yani borç ödenmiş olur ama sevaba kavuşamaz. Sual. Kocam içkiliyken namaz kılıyor. Namazı kabul olur mu? Oruç da tutuyor. İçkiyle de orucunu açtığı oluyor. Yoksa namazı da orucu da boşa mı gidiyor? Cevap. Günah ayrı, ibadet ayrıdır. Yani günah işleyen kimsenin de ibadetleri sahih olur. Namaz borcundan, oruç borcundan kurtulur. Ahirette niçin namaz kılmadın, oruç tutmadın diye sorguya çekilmez. Niye içki içtin diye sorguya çekilir. İçki içenin kıldığı namazlar sahih olur fakat kabul olmaz. Kabul olmaz demek sahih olmaz demek değildir. Sahih ve ihlaslı olan her ibadetin sevabı olur. Namaz borcundan kurtulur. Fakat namazdan hasıl olan büyük sevapların hepsine kavuşamaz demektir. Açık gezen kadının namazı da böyledir. Namaz borcundan kurtulur, namaz kılmakla hasıl olacak büyük sevapların hepsine kavuşamaz. Yani sevabı az olur. Bu sadece içki içen, açık gezen için değil, her çeşit günahı işleyen için de böyledir yalan söyleyen, gıybet eden, laf taşıyan kimsenin de namazlarının sevapları azalır.